Sallallahu aleyhi ve sellemin Uhud'da mübarek yüzü yarıldı. O zaman çok üzüldü. Zırhının dişleri mübarek yüzüne geçti. Oradan kan zuhur etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, korkarım kanım yere düşerse Allah toptan bela verecek. Onun için hep dua ediyordu Allah bela vermesin diye. Ebu Said el-Hudri'nin babası vardı. 90 yaşlarında olabilir. Malik İbni Sinan Hazretleri geldi, ya Resulallah dedi, miğferi çıkarttı. Efendimizin yarasında kan birikmişti mübarek. O kanı emdi, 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 emdi. Bütün içerisinde ne varsa yarayı deşti çıkarttı. Resulullah buyurdu ki tükür dedi. Ağzında birikti ya, tükür dedi. Vallahi la emüccü ebeden. Vallahi ebediyen onu tüküremem dedi. Resulullah'ın gözünün önünde yuttu. Resulullah da buyurdu, men erâde en yanzura ilâ raculin min ehlil cenne fel yanzur ilâ hâzâ. Cennet ehlinden bir adam görmek isteyen buna baksın dedi. Sevgi budur. Sevdiğinin hiçbir şeyinden tiksinmez. Ama bu Resulullah'a mahsustur. Hiçbir alimin, evliyanın harcı değildir. Resulullah Efendimizin mübarek bedeninden çıkanlar temizdi. Ayşe anamız diyordu ki, kazayı hacetten sonra giderdim, hiçbir şey bulamazdım, mis kokuları bulurdum. Mübarek koku torbasıyla mı girdi abdest yerine yani? Dedim ya Resulallah, bu mis gibi kokular geliyor, hiçbir eseri kalmamış. Allah topraklara emrediyor, peygamberlerin fuzulatını yutuyorlar dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe-i kiramın halleri budur. Ondan sonra zaten bu Malik İbn Sinan Uhud'da şehit oldu. Hakikaten cennet ehli olduğu da sabit olmuş oldu Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem müjdesiyle. Daha birçok efendim müjdeler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sahabenin teberrükleri hakkında. Şimdi bize düşen nedir? Onu seveceğiz ama lafta kalmayacağız. Sahabe gibi ispat edeceğiz. İnşallah Allah bize ispat etmeyi nasip eylesin. Sahabe-i kiramın sevgilerine dair Hubeyb Hazretleri ile Zeyd ibn Desine, bunlar müşriklerin eline düştü. Müşrikler o zaman Kabe'nin haremine hürmet ediyorlardı. Adam öldürecekleri zaman Kabe haremde öldürmüyorlardı. Haremin hemen bittiği nokta neresi en yakın? Ten'im Mescidi var ya, ömre yapıyoruz. Ayşe anamızın mescidi diye ömreye çıktığımız Tenim Mescidinde orada Osmanlı'dan kalma dubalar var, harem işareti. Oradan gerisi harem değil. Haremin hududu var. Bu iki sahabiyi oraya çıkarttılar, dar ağacına çektiler. O zaman Ebu Süfyan müşrikti. İkisine de sordu. Dedi ki, bak şimdi Muhammed'in uğrunda canınız gidiyor. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Halbuki şimdi siz evinizde olsaydınız, çoluk çocuğunuzun yanında otursaydınız, hurma bahçelerinde serinleseydiniz, küplerden serin su içseydiniz daha iyi olmaz mıydı? İkisi birden dediler ki, vallahi şu anda Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de oturduğu yerde ayağına diken batmasındansa biz burada şehit oluruz. O zaman Ebu Süfyan dedi, vallahi Muhammed'in ashabı Muhammed'i sevdiği kadar dünya kuruldu kurulalı hiç kimse hiç kimseyi sevmemiştir dedi. Ama onlar öyle dar ağacında idam edildiler. Ondan sonra 40 gün güneşin alnında kaldılar, hiç bozulmadan durdular. Ya ondan sonra Resulullah buyurdu, Hubeyb'i dar ağacından indirene cenneti söz veriyorum. Müşrikler 40 tane müşrik etrafında bekliyorlar. Dar ağacının etrafında asmışlar, tutuyorlar. Sahabeden bazıları Mikdad olacak radıyallahu anh geldiler. Allah onlara uyku verdi. 40 tane müşrik uyurken onu dar ağacından indirdiler. Ve Medine'ye doğru atın üstüne alıp kaçarlarken müşrikler uyandılar. Müşrikler uyanınca peşlerine düştüler. Sahabe-i kiram baktılar ki mübareklerin bedenlerini tertemiz duruyor. Ama Medine'ye kadar götüremeyeceğiz. Bunlar bize saldırıyor. Yükümüz de var, ağır gideceğiz. Onun için müşriklerin eline geçmesin diye Hazreti Hubeyb'i çölün topraklarına doğru şöyle atar atmaz kumlar açıldı, Hubeyb'i yuttu. Onun için adı Beli'ul Arz, toprağın yuttuğu büyük sahabi oldu Hazreti Hubeyb. Allah onlar hakkında ne indirdi? Estaizu billah. Ve minen nâsi men yeşrî nefsehu ibtigâ'a merdâtillâh vallâhu raûfun bil ibâd. Öyle kullarım var ki benim rızamı aramak için canlarını satıyorlar. Muhammed'imin uğrunda canlarını satıyorlar. Ben onları çok esirgiyorum. Bedenlerini bile gavurların eline geçirtmiyorum. Topraklarıma yutturuyorum Allah buyuruyor. Celle şanü celle celaluhu. Öyle seviyordular. Onların sevgisi, Hazreti Sevban'ın sevgisi geldi Resulullah'ın yanına, yüzü rengi atmış, benzi solmuş. Dedi ey Sevban, niye rengin değişmiş? Sevban köleydi. Resulullah Efendimiz onu parayla satın aldı, azat etti. Onun yanında dururdu devam. Dedi, niçin rengin soldu? Dedi ya Resulallah, vallahi hastalığım yok ama beni dert kapladı. Ben seni çok seviyorum, görmeden duramıyorum. O güneş yüzü görmeden nasıl durabilir? Onu gören bilir. Ayrılığı buluşan bilir, tadan bilir.
Şimdi ben düşünüyorum, ben ölürsem cennete gidecek miyim belli değil. Gitsem de cennetteki hangi derecede olacağım? Sen peygamberlerin en üstünündesin. Ben seni cennette göremeyeceğim diye ben hasta oldum ya Resulallah. Öleceğim dedi. Nasıl seviyorlardı? O zaman Resulullah buyurdu. Ey Sevban, Allah Teala bana ayet gönderdi. Estaizu billah, bismillah. Ve men yuti'illâhe ve rasûle fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve's-sıddîkîne ve'ş-şuhedâi ve's-sâlihîn ve hasune ulâike rafîkâ. Zâlikel fadlu minallah ve kefâ billahi alîmâ. Kim Allah'a peygambere itaat eder, nerede olursalar olsunlar. Hazreti Muaz İbni Cebel'i Yemen'e vali olarak gönderiyordu. Hazreti Muaz daha o zamanlar 20 yaşlarında, 18 yaşlarındaydı. Çok büyük müçtehitti. Sahabenin içinde helalı haramı en iyi bilen oydu. Dedi ey Muaz. Onun peşinde gidiyordu. Hazreti Muaz'ı ata bindirmiş, kendisi yanında yürüyordu. Dedi sen Yemen'e gidip İslam'a davet edeceksin. Ama bir daha geldiğinde beni bulamayacaksın. Herhalde benim mezarıma buraya Medine'ye ziyarete gelirsin. Hazreti Muaz ağlamaya başladı. Sensiz nasıl duracağım ya Resulallah? Dedi ki inne evlen nas biyel muttakun men kânû haythu kânû. Ey Muaz, nerede olurlarsa olsunlar, kim olurlarsa olsunlar, fakir olsun, çirkin olsun, yakışıksız olsun, milletin hakir gördüğü insan olsun. Kim Allah'tan korkar, haramlardan sakınır, bana en yakın onlardır. İsterse dünyanın en uzak yerlerinde olsunlar. Sen şimdi Yemen'e gidiyorsun. Eğer takva üzere yaşarsan bana en yakın sensin. Hazreti Muaz'a öyle söyledi. Sahabeden birisi vardı, yüzü çok çirkindi. Siyah ama siyahlıktan da maada, demek hatları. Ona arkasından sarıldı. Bir gün, o da Resulullah olduğunu anlamadı. Sallallahu aleyhi ve sellem döndü şöyle bir geriye baktı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ben seni dedi, yakaladım seni, köle gibi satacağım seni dedi. Şaka yapardı ona. O da dedi ya Resulallah beni satsan kaç para eder? Ben çok çirkinim, beni kimse almaz dedi. Resulullah dedi ki hayır dedi, sen Allah indinde çok değerlisin dedi. Çünkü İslam takvaya bakar. İnne ekremakum indallah etkakum. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem adam fakir demezdi, yakışıksız demezdi, yüzü çirkin demezdi, sarılırdı, kucaklardı onları, öperdi onları. Koynuna alırdı onları. Çünkü İslam davası bu. Allah sevgisi bu. İslam için sevgi, din için sevgi, Allah için sevgi. Farklı bir şey bu. Bunu yaşayan anlar, bunu tadan anlar. Bunu herkese anlatamayız, anlayamazlar bunu. Allah bize bu muhabbeti kalplerimize içirtsin Allahu Teala. Celle şanuhu ve Celle Celaluhu. Evet, kainatın efendisi sallallahu teala aleyhi ve sellem Sahabe-i kiramın ona olan düşkünlüğünden Hazreti Sevban hakkında gelen bu ayet hepimize müjde oldu. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse onlar korkmasınlar, üzülmesinler. Yarın ahirette peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber olacaklar. Onlar ne güzel arkadaş olacaklar. Cennette komşu olacaklar. Allah bize de komşuluğunu nasip eylesin. Tabi sahabeden birisi bir gün ayağını getirdi, suyunu getirdi. Kainatın efendisi dedi sallallahu aleyhi ve sellem, selni, hadi şu anda ne istersen iste benden, dua edeceğim sana dedi. O mübarek de ucuza gitmedi. Dua isteseydi ne istese oluyor. Birisine mübarek sakalına bir tüy gelmiş. O sahabi geldi, sakalındaki tüyü aldı. Efendimiz buyurdu ki Allahümme cemmilu, ya Rabbi ona güzellik ver dedi. Diyorlar ki o kişi 90-100 yaşına geldi, aynı genç gibi yüzünün yakışıklılığı gitmedi. Sahabeden birisi bir hizmet etti, karnen, biz 100 sene yaşadı, bir asır yaşa dedi. Saydılar, tam bir asır dolmadan ölmedi. Hep böyle duaları, ne dua ederse sallallahu teala aleyhi ve sellem, kendisine hizmet edenlere. Bu İstanbul'da yatan Ebu Eyyub el Ensari, bu nasıl bir şeydir bu? Tavafta bir gün Efendimizin sakalına bir şey düştü. Geldi sakalından onu aldı. Efendimiz buyurdu, defa'allahu anke mâ yu'dik. Allah da senden sana üzüntü veren şeyleri kaldırsın dedi. İşte Ebu Eyyub el Ensari o duayı aldı. Geldi İstanbul'un surlarının dibine kadar, burada şehit oldu. Ondan sonra Rumlar bile İslam orduları bırakmak gitmek zorunda kaldı. Hazreti Fatih fethedinceye kadar burası İslamlaşmadı. Ama Rumlar bile onun mezarına gidip yağmur duası yapıyorlardı ve mezarın başına nöbetçi koyuyorlardı, bunun mezarına kimse bir şey yapmasın diye. Resulullah ne buyurdu? Allah da seni böyle korusun, sıkıntıları senden kaldırsın. Hala Ebu Eyyub el Ensari'nin o duası devam ediyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Hazreti Sevban ondan sonra razı oldu. Şimdi kainatın efendisi ile başımıza gelen en büyük musibet Resulullah'ın vefatıdır sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi çocuğu ölen, anası ölen, karısı ölen, kocası ölen, en sevdiklerinden ayrılan, dükkanı yanan, kimin başına ne gelirse gelsin. Buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, men asabetü musibe felyezkur musibetehu bi fe inne azamul masaib. Başına bir bela gelen, benim vefatımla gelen musibeti düşünsün. O zaman öbür musibetler hafif kalır. Çünkü benim ölümüm kadar size büyük bir musibet yoktur. Onun için Uhud'da bir hanım sahabiye radıyallahu anh'a şehitlerden haber almak üzere çıktı. Resulullah Efendimizin de şehit olduğuna dair şeytan dellal bağırdı. Onun için Medine'ye korkulu haberler geldi. O hanım dururken kocası şehit olmuş, babası şehit olmuş, oğlu şehit olmuş.
Oğlunu soruyordu, şehit oldu diyorlardı. Ma feale Resulullah. Resulullah'a ne oldu diyordu. Kocasını soruyordu, şehit oldu diyorlar. Ma feale Resulullah. Resulullah ne yaptı diyordu. Efendim, 3 tane şehit vermişti. Resulullah iyi diyorlardı. Gözümle görmeden inanmam, rahat durmam diyordu. Sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin geldiğini görünce hemen önüne geldi. Küllü şeyin ba'deke celelün ya Resulallah. Senden sonra her şey artık hafif kaldı ya Resulallah dedi. 3 şehidine üzülmedi Resulullah'ın hayatına sevincinden sallallahu aleyhi ve sellem. İşte onun vefatı bütün sahabeyi mahzun etti. Kimisi Hazreti Ömer'in aklı başından gitti. Kısmen, yani tamamen aklını yitirdi. Öldüğüne inanmadı, öldüğünü söyleyeni öldürürüm diyecek kadar ileri gitti. Hazreti Osman kütrüm oldu, kısmi felç vurdu ve bir zaman hareketsiz kaldı, birkaç gün çıkamadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten